Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar hatırlarsanız ki arkadaşlar okul otobüsü kafayı drone yakalamıştık. Bugün de otobüs kafanın McDonald's menüsünü sipariş edeceğiz ve bakalım içinden neler çıkacak. Video sonuna kadar izlemeyi, başka taraftan video like atmayı unutmayın. Herkes aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olsun ve ailemize katılsın. Yorumlara da herkes otobüs kafa yazsın. Otobüs kafa yazanlara kalp atıyorum. Hadi McDonald's menüsünü sipariş edelim. Evet arkadaşlar, otobüs kafanın McDonald's menüsünü satın aldım. Gördüğünüz gibi otobüs kafanın McDonald's menüsü geldi. Arkadaşlar kocaman bir McDonald's menüsü geldi gördüğünüz gibi. Bakalım otobüs kafanın McDonald's menüsünün içinden oyuncaklar da çıkacak mı? Arkadaşlar o zaman başlıyoruz. McDonald's videolarını çok seviyorsunuz. McDonald's videolarına özel video hemen like atmayı ve kanala aşağıdaki kırmızı abone ol butonundan abone olmayı unutmayın. Bakalım bu McDonald's menüsünün içinden neler çıkacak. Hadi başlayalım. 3, 2, 1. Arkadaşlar elimi atıyorum ve ilk başta bu büyük bir şey var arkadaşlar burada. Şöyle çıkartıyorum. Bakın McDonald's kutusunun içinden bir tane arkadaşlar hamburgerin yanında yiyeceğimiz, içeceğimiz tabii ki de kola geldi arkadaşlar. Evet, başka içinden şöyle bir içinden hop bir tane de pipet çıktı arkadaşlar. Evet, pipetimiz burada, kolamız da burada. Hemen kolamızın bir tadına bakalım arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Evet, kolamızın hemen bir tadına bakmak istiyorum şöyle. Evet, kolamız güzelmiş arkadaşlar. Evet, kolamızı çok beğendim. Kolamız süper. Kolamızı beğendim arkadaşlar. Bu videoya like atanlar inşallah en yakın zamanda bir tane McDonald's menüsünü yer diyorum o zaman. Herkes videoya like atmayı unutmasın. Herkes videoya like atanlardan herkes McDonald's menüsü yesin diyorum. Evet, kolası güzelmiş arkadaşlar. Kolasını çok beğendim. Evet, acaba asıl bu zehirli menünün, bu otobüs kafanın bana göndermiş olduğu McDonald's menüsündeki hamburgerin içinde neler var? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, hazırsanız 3, 2, 1. Evet, burada bir tane arkadaşlar Happy Meal menümüz var. Evet, bakın gördünüz mü? Happy Meal menüsü çıktı arkadaşlar içinden. Bakın gördüğünüz gibi otobüs kafanın resmi var burada. Bakın kafasında otobüs var ve burada da bana göndermiş olduğu otobüs resmi var. Bakın arkadaşlar menünün resminde, menünün üstünde böyle resimler var, görüyor musunuz? Otobüs resimleri var, bakın görüyor musunuz? Ve burada da otobüs kafa var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada da otobüs kafa var. Kafasında bakın bir otobüs var, görüyor musunuz arkadaşlar? Ve elinde de bir tane dur yazısı var gördüğünüz gibi. Stop yazıyor. Stop dur demek arkadaşlar. Bakın bu gizemli menüyü şu an elimde tutuyorum arkadaşlar. Bakın burada otobüs kafa var. Burada da onun otobüsü var arkadaşlar. Sarı otobüsü. Okul otobüsü bu biliyorsunuz ki. Evet, başka acaba? Oo, bir tane daha bir şey var arkadaşlar buranın içinde. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım bu başka kutunun içinden neler çıkacak. Şöyle kutuyu gördüğünüz gibi açıyorum. Ve içinden bir tane daha McDonald's menüsü çıktı. Gördüğünüz gibi kocaman bir menü arkadaşlar. Kocaman bir menü. Bakın içinde bir tane daha McDonald's menüsü çıktı. Bakalım bunun içinde ne var? Şöyle açıyorum arkadaşlar. Aha, elime bir şeyler geldi arkadaşlar. Bir dakika, bu ne?
Oo, patates! Arkadaşlar McDonald's patates çıktı gördüğünüz gibi içinden. Bunu hemen şuraya koyuyorum şöyle ve McDonald's patateslerinin bir tadlarına bakıyorum şöyle. İğrenç. Arkadaşlar bunlar nasıl McDonald's patatesleri? Çok kötü. Kusacağım şimdi. Çok kötü. Bir tane daha yiyeyim sizin için. Bakın bir tane daha yiyorum, görün. İğrenç arkadaşlar, bunun tadı, bu nasıl bir tat böyle? Kusacağım şimdi. Evet, başka gördüğünüz gibi kutunun içinden hiçbir şey çıkmadı. Bakın başka hiçbir şey çıkmadı. Bomboş arkadaşlar. Başka kutunun içi bomboş gördüğünüz gibi. Şimdi bu McDonald's menüsünün içinden acaba neler çıkacak? Bakın otobüs kafanın McDonald's menüsünün içini açalım şöyle. Evet arkadaşlar açıyorum. Oha, burada büyük bir hamburger var. Evet, içinden bir tane büyük bir hamburger çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz hamburgeri? Bakın arkadaşlar şu hamburgere bakın. Şimdi şu hamburgeri açıyorum. 3. Otobüs kafanın hamburgerini açıyorum. 3, 2, 1. Arkadaşlar nasıl bir hamburger? Ben şu anda görmüyorum. Hemen yorumlara yazın. Nasıl bir hamburger? Açtım şu an tamamen. Aa, bu nasıl hamburger lan böyle? Arkadaşlar bayatlamış mı? Ne olmuş buna? Şuna bakın. Simsiyah bir hamburger bu. Nasıl bir hamburger ya böyle? Arkadaşlar şu hamburgere bakın. Hemen hamburgerin bir tadına bakacağım şöyle. Isırıyorum arkadaşlar. Her yere döküldü şu anda. 3, 2, 1. İğrenç. Kusuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çöpe kustum. Çünkü hamburgerin tadı çok kötü. Otobüs kafanın bana göndermiş olduğu McDonald's menüsü zehirli çıktı. Cidden bu menü zehirli ya. Patates de çok kötü, hamburger de çok kötü. Bir tek kolası güzel arkadaşlar. Bakın otobüs kafanın göndermiş olduğu McDonald's menüsü. Otobüs kafa, bana neden böyle zehirli bir McDonald's menüsü gönderdin? Arkadaşlar bütün hamburger de zehirliydi. Bu patates kızartması da zehirliydi. Bakın otobüs kafanın göndermiş olduğu McDonald's menüsü. İçinden başka ne var? Oh, içinde başka hiçbir şey yok. Bakın burada da onun otobüsü var arkadaşlar, görüyor musunuz? Burada da onun otobüsü var. İstemiyorum. Bir daha bana McDonald's menüsü sakın gönderme. Arkadaşlar hamburger zehirli çıktı. Simsiyah bakın. Simsiyah görüyor musunuz? Şunlara bakın. Bunlar da çok kötü. Hepsini şimdi çöpe atacağım. Buradan ne çıktı? Şöyle bir dökelim. Arkadaşlar şuradan ne var acaba? Şunu da bir dökelim şöyle. Oh, oo, daha içinden gördüğünüz gibi ketçap mayonez çıktı. Arkadaşlar kesin var ya, kesin onlar da zehirlidir. Arkadaşlar şimdi gelin bu otobüs kafayı drone ile yakalamaya çalışalım. Drone'umu şimdi havaya uçuracağım ve bu havada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu havada drone'la otobüs kafayı yakalamaya çalışacağım. Hadi gelin yakalayalım. Evet arkadaşlar şimdi drone'umu kaldırdım gördüğünüz gibi havaya. Bakın arka tarafta bir sürü otobüs var arkadaşlar ve bu otobüslerin içinden bir tanesinden bir adam çıkacak arkadaşlar ve kafasında bir otobüs varmış bunun. Şu düşünün, şu kafasında otobüs kafalı adammış arkadaşlar bu.
Bakalım bu otobüs kafalı adamı yakalayabilecek miyiz? Arkadaşlar benim evim şu ilerlerde. Gördüğünüz gibi bir sürü burada otobüs var. Burada drone kaldırdım gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Biz bu otobüs kafalı adamı bulabilecek miyiz? Bakın burada bir sürü otobüs var. Bir sürü okul otobüsü var arkadaşlar gördüğünüz gibi. İnşallah bu otobüs kafalı adamı bulabiliriz. Siz de okula otobüsle mi servisle mi gidiyorsunuz? Hemen yorumlara yazın. Ben okula servisle gidiyordum arkadaşlar. Bu sarı servislerle okula gidiyordum. Ama ilk defa böyle bir şey gördüm arkadaşlar. Otobüs kafalı bir adammış. Evet, belki bu evin içinde de yaşıyor olabilir arkadaşlar. Ama arka taraf gördüğünüz gibi komple bir ormanlık arkadaşlar. Yoksa ormanda mı yaşıyor? Yoksa bu otobüslerin aralarında bir yerde mi arkadaşlar? Onu bulmaya çalışacağız şimdi. Yan tarafta da bir sürü araba geçiyor ya arkadaşlar. Bizim bulmamız çok zor olacak. Şöyle biraz havadan çekmem lazım arkadaşlar. Eğer yürüyen bir insan görürseniz hemen videonun altına ben gördüm yazın arkadaşlar. Çünkü şu an gördüğünüz gibi havadan izliyoruz biz. Bir tane adamın böyle yürümesi lazım oradan. Bir tane otobüs kafalı adamın yürümesi lazım. Ben şu an yürüyen bir adam görmüyorum. Siz görüyorsanız hemen yorumlara yazın. Belki bu evin içinde de olabilir arkadaşlar. Şöyle drone'umu biraz daha havaya kaldırayım. Biraz daha şöyle şu taraflara doğru gideyim arkadaşlar. Şu taraflara doğru gidersem bence burada görebiliriz gibime geliyor. Biraz şöyle aşağıya iniyorum arkadaşlar. Bakın orada iki tane sarı bir otobüs var. Şu otobüslerin bütün hepsinin yanlarına böyle bakmamız lazım. Yanlarında olabilir arkadaşlar. Çünkü bu adam yürüyor. Otobüs kafalı adam yürüyor böyle. O burada bir yerde ama nerede? Bak şu otobüslerin aralarında da olabilir. Şu otobüslerin aralarında da olabilir. Ya da şu evin içinde olabilir. Şöyle bir güzel bakalım arkadaşlar. Bak bak bayağı bir aşağı indim şu anda. Artık otobüslerin dibine girdim arkadaşlar. Artık otobüslerin dibine girdim. Yani burada onu görmemiz lazım. Yürüyen bir adam görürseniz hemen beni durdurun arkadaşlar. Hemen yorumlara yazın. Ben gördüm yazın. Çünkü şu an çok geriye gittim bakın arkadaşlar. Drone'la çok geriye gittim. Şöyle yukarıdan bir izleyelim bakalım. Bu yürüyen adam nerede? Evet, hadi otobüs kafalı adam. Kendini çıkart bakalım ortaya. Neredesin sen? Ben seni şu anda izliyorum arkadaşlar. Ama halen bulamadım. Bakın bütün otobüslere bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane otobüs var burada. Arkadaşlar bir 10 tane otobüs de onun arkasında. Ah, ah, ah! Orada bir adam yürüyor. Bir dakika, bulduk. Bulduk. Bulduk, bulduk, bulduk. Bulduk, hemen yanına iniyorum şöyle. Hemen yanına indim. Hemen yanına indim. Bak bak bak, kafasında otobüs var lan. Adamın cidden kafasında otobüs var. Aa, yalan değilmiş. Arkadaşlar rivayete göre bu otobüslerin aralarında otobüs kafalı adamı görürseniz hemen kaçın yazıyordu. Bakın ben gördüm. Hemen drone'umla şöyle kaçayım ya. Oo, cidden varmış arkadaşlar böyle biri. Hemen şöyle bir yanına ineyim. Hemen şöyle bir yanına iniyorum arkadaşlar. Bak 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 bak. Kafasında otobüs var cidden ya. Aman Allah'ım, elinde de gördüğünüz gibi arkadaşlar dur yazısı var. Stop yazısı var. Stop dur demek arkadaşlar. Elinde dur yazısı var bir de, görüyor musunuz? Hemen şöyle biraz daha yanına ineyim.
Şöyle onu biraz rahatsız mı etsem arkadaşlar, ne yapsam bilmiyorum ki. Biraz onu rahatsız etmem lazım bence. Biraz onun yanına doğru ineyim. Ya da biraz onu havadan çekeyim şöyle arkadaşlar. Yanına gitmeyeyim, havadan çekeyim. Evet arkadaşlar şöyle biraz havadan çekeceğim onu ki beni görmesin. Beni görürse çok kötü olur. Evet şöyle havadan çekiyorum onu. Bak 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 bak. Arkadaşlar onun dibine kadar indim şu anda. Beni halen görmüyor. Çünkü ben havada uçan bir drone'um ya. Cidden böyle bir şey varmış. Ben bunu yalan sanıyordum ya. Otobüs kafalı adam. Elinde de stop yazısını tutuyor arkadaşlar. Stop, dur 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 diyor. Evet bak etrafı geziyor öyle. Burada ne işin var senin ya? Otobüslerin aralarına karışmış böyle arkadaşlar. Gizlice böyle gidiyordu. Böyle böyle gizlice gidiyordu. Onu son anda gördük. Şöyle biraz daha önüne gideyim. Cidden kafasında bir otobüs var. Oo! Acaba arkadaşlar onun otobüsünü çıkartırsak kafasının içinden kim çıkar acaba? Yüzü nasıl bir şey çok merak ediyorum. Bakın yürüyor yürüyor. Şu an bayağı yanına yaklaştım onun. Şu an önüne geldim arkadaşlar. Önündeyim, dibindeyim şu anda onun. Dibindeyim ya. Beni görmesi lazım artık. Beni görmüyor. Şöyle etrafında dönüyor arkadaşlar. Ne oldu buna? Bize mi saldıracak? Bir dakika. Etrafında şöyle dönmeye başladı arkadaşlar. Şöyle dönüp duruyordu. Bir dakika şöyle biraz yanına gideceğim. Gel bakalım buraya otobüs kafalı adam gel. Gel, ben senin peşini bırakmayacağım. Seni bir kere yakaladıysam seni asla bırakmayacağım. Arkadaşlar bence bu otobüs kafa hakkında daha fazla video çekmem lazım. Daha fazla video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şöyle biraz daha onun yanına ineyim. Otobüslerin yanına gidiyor arkadaşlar. Bütün otobüslere böyle teker teker bakıyor. Acaba kafasının içinde kim var? Çok merak ediyorum ya. Biraz daha şöyle havadan izleyeyim arkadaşlar. Şöyle biraz yanına ineyim. Onu biraz rahatsız etmek istiyorum arkadaşlar. Bakın onu baya baya bir yanına indim şu anda. Arkadaşlar şu anda dibindeyim. Onun dibindeyim. Bak bak bak. Stop yazısını böyle gösteriyor. Şöyle biraz da. Aa, dibine indim lan. Arkadaşlar çok yakınına indim bakın. Şu an çok yakınındayım. Aa, gördü beni. Beni gördü, beni gördü, beni gördü. Arkadaşlar bakın böyle böyle bir şeyler yaptı. Gördünüz mü? Beni gördü. Beni gördü ama biraz daha onu rahatsız etmem lazım. Şöyle biraz daha yanına mı insem ya? Biraz daha yanına ineceğim arkadaşlar. Aa bak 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 bir şeyler yapıyor arkadaşlar orada. Ne yapıyor bu? Arkadaşlar bakın şu iki tane otobüsün arasına giriyor. İki tane otobüsün arasına girdiğine göre bir şeyler yapacak orada. Ne yapacak acaba? Biraz şöyle yaklaşayım ona. Şöyle önüne geçeyim arkadaşlar. Şöyle biraz da önden çekeceğim onu. Bak otobüsün aralarından böyle gezip gezip bir şeyler yapıyor ya. Bak şimdi bu otobüsün arasından geziyor, görüyor musunuz? Bütün otobüslerin aralarından gezip otobüsleri arkadaşlar otobüslere bakıyor böyle. Otobüslerde bir şey var mı diye. Ama hepsi de okul otobüsü, görüyor musunuz? Aa bak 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 ne yapıyor? Otobüsün aynasını düzeltti. Aa otobüs lan. Arkadaşlar otobüse sarıldı bu. Ne yapıyor bu otobüse? Otobüse sarıldı bakın. Otobüse sarıldı. Aa bir dakika bir şeyler olmaya başladı buna.
Arkadaşlar beni gördü, beni gördü, beni gördü. Aa, beni gördü, beni gördü. Bakın eliyle beni gösterdi. Eliyle beni gösterdi. Dur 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 dur, kaçıyorum. Bak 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 bak, bana böyle böyle yapıyor. Ha, geliyor geliyor geliyor, beni gördü. Beni gördü arkadaşlar, gördünüz mü? Sonunda beni gördü. Evet, bak bak bak. Ne yapıyor, ne yapıyor? Arkadaşlar ne yapıyor bu ya? Baksanıza ayağını yere falan vuruyor böyle, bak bak. Bak bak bak, bana saldırmaya çalışıyor. Bir dakika dur lan dur. Aa, bana fırlattı. Aa, stop yazısını bana fırlattı. Lan sen bana niye stop yazısını fırlatıyorsun? Otobüs kafa. Şimdi bak var ya, drone'la sana vuracağım bir tane ha. Arkadaşlar şöyle drone'la havadan çekeyim ki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi otobüs kafayı en sonunda drone'la da yakaladık. Gördüğünüz gibi o hemen bizden kaçtı arkadaşlar. Onun hem McDonald's menüsünü yedik hem de onu sonra drone'la yakaladık. Arkadaşlar bir sonraki videomda otobüs kafaya neler yapalım hemen yorumlara yazın. Yorumlar herkes otobüs kafa yazsın. Otobüs kafa yazanlara kalp atıyorum. Bir sonraki videomda hoşçakalın. Bay bay.